Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu olacak. Eşimle beraber Jenga cezalı, yok pardon. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu. Eşimle beraber ne yapalım ne yapalım diye düşündük. Makyaj cezalı Jenga oynayalım dedik. Kazanan kaybedene gözü kapalı makyaj yapacak. O zaman başlayalım.
Başla.
Bayanlara öncelik.
Yok sen. Ben başlayayım.
Dokunduğunu almak zorundasın bu arada. Evet.
Öyle bir şey yoktu biz oynadığımız zaman.
Evet, hadi hadi başla.
İlk dokunduğumu aldım. Öyle olsun.
Tamam, dokunduğunu aldım mı? O zaman ben de şuradan hemen alıyorum.
Baba, ama sen burada pusu kurmuşsun. Ha, üstüne mi koyacağız? Üstüne koymayalım bence ya.
Üstüne koy.
Koymayalım. Koyalım mı?
Evet.
Koyalım.
Hadi başla. 3'te biter.
Tamam işte bitsin. Ama yapamıyorum. Elim titriyor bugün. Ay, harbiden elim titriyor. Sohbet edelim ama.
Edelim.
Ne diyelim? Ne konuşalım kendimiz?
Ne konuşalım? Kendimizi tanıtalım mesela bu ilk videomuza.
Tamam. Başla. Dikkatim dağılıyor ama benim.
Dikkatim de, benim de dikkatim dağılıyor. Ne yapacağız?
Hani ilk dokunduğumuzu alıyorduk? Aa!
Eşimle beraber biz restoranda tanıştık arkadaşlar. İlk başta hiçbirimiz, yani ikimiz de birbirimizden hoşlanmıyorduk. Sonra bir elektriklenme oldu işte falan, kavga ediyorduk böyle hep iş yerinde tartışıyorduk.
Tabii kendisi beni seviyordu ama ben söylememeye çalışıyordu.
O da beni seviyordu. Neyse bir gün
Galiba ben yıkılacağım yani. Dur.
ha, sen de sıra hadi. Hadi, hadi yıkıl, hadi yıkıl, 1-0 olsun hadi. Hadi çek.
Yıkılacak. Bunu çekersem yıkılacak.
Yıkılacak. Tuttum bir kere. Hadi.
Yıkılmadı. Ayaktayım.
Sıra bende.
Oo.
Ama çok oynuyor. Çok oynuyor.
Çünkü tek Allah'a emanet yaşıyor şu an Jenga.
Çok oynuyor. Nereden alsam?
Kusura bakma, her yere dokundun.
Olsun. Oyun bozanlık yaptım biraz ben.
Ben yapınca bana kızıyordun.
Anam anam.
Ha gayret.
Aldım vallahi aldım. Sen de patlayacak şimdi bu.
Emin misin?
Yapma.
No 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 no.
Şimdi o üstlere koydum. Üstlerden de alabilirim. Yalnız.
Yalnız üstlerden de alabilirsin de. Üstler pek de sağlam durmuyor.
Anlat.
Ben almaya çalışıyorum.
Anlat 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 ama konuşman lazım. Sonra ne oldu? Biz sevgili olduk.
<laughs> Ya ama bak.
Ne istediğimi yapabilirim. Sen de bana istediğini yapabilirsin.
Sonra biz sevgili olduk.
Evet yıkıl, yıkıl, yıkıl. Yıkılacak işte, daha neye uğraştırıyorsun? Yıkılmadı.
Vah.
Vah. Vah ne? Vah.
Neyse ondan sonra işte çıkmaya başladık biz.
Ne zaman çıkmaya başladık? Tarih istiyorum.
14 Şubat 2019'da çıkmaya başladık. Ondan sonracığıma Eylül'ün ya fazla şey yapmadık yani, sevgili kalmadık.
Sıra sende, oyna.
Sıra bende mi? O zaman anlat hayatım da.
Evet. Ha. Eylül'ün 12'sinde nikahımızı kıydık. 12'sinin akşamı kınamızı yaptık. 15.09.2019'da evlendik. Şu an evliyiz.
Fabrika işçisiyim, fabrikada çalışıyorum. Eşim koronadan dolayı çalışamıyor işte.
Şimdi sıra bende değil mi?
Evet sen de hayatım. Hadi bak çok kötü oldu biliyor musun? Şu an senin için bu durumda olmak istemezdim. O yüzden hadi devir de yenisini dizelim.
Devireceğim galiba, az kaldı.
<laughs>
<laughs> Yine devirmedim.
Sıra bende.
İnatçıyım.
La oğlum. Aldım vallahi aldım.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? O çok da yani sıkışmamıştı oraya.
Ben bilmem. Ben bilmem.
Şunu alayım da sen gör. Hadi. Yapma be. Niye yıkıldı ki? Niye yıkıldı bu?
Game over. Neyse üçüncüyü dizelim hadi.
Üçüncü mü ikinci?
İkinci. Evet.
Ben sana böyle vereyim, sen desin.
Tamam hadi.
Ama ya.
Hemen başlıyorum.
Baba.
Başladım.
İyi.
Güzel.
Ay keşke yıkılsaydı ya o darbede. Ama hayır Oktay, yanlış yapıyorsun.
Hadi hayatım hadi.
Bak ben bir defa da tutup çekiyorum yani istediğimi.
Hadi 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 hadi.
Lan ay. <laughs> Bir şey diyecektim olmayacak, oraya bipleyin tamam mı lan dedim yere.
Aldım. Sıra sende.
Gelmiyor ki bana.
Gelmiyor ki.
Gel, bunlar bugün benimle hiç anlaşamıyor.
Hadi hayatım, hadi hayatım.
Bunlar benimle hiç bugün iyi değil.
Üstten çek üstten.
Yok.
O zorlaştırmaya çalışıyor, ben de onu zorlaştırmaya çalışıyorum.
Özellikle alttan alıyorum ki makyajı bana yapmasın. Kendisi olsun.
Pardon da
Dur dur, dokunma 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 dokunma.
Sen dokundun.
sen dokundun değil. Hayır, sen koyduğundan
Hayır, elinle.
Bir dakika bir dakika.
dokundu.
Video çekiyor zaten.
Video çekiyor zaten. Aynen sen koyduğundan sallanmaya başladı.
Video çekiyor mu? Ama sen dokundun.
Ben dokunmuş olabilirim ama
Dokunmadı dokunmadı dokunmadı.
Aa.
sen bir bir.
Neyse tamam hadi 1-1 olsun. Centilmenlik bende kalsın. Ben kazanmadım da kamera kaydından bakarız ona.
Başla hayatım.
Ben sıra bende mi yine?
Evet.
Ya Allah bismillah. Bu Jenga benim gözüme küçük mü geldi?
Hadi hadi. Öyle yok, bir parmakla daha basmak.
<laughs>
Hadi. Tek elle hadi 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 yok. Hadi.
Gelmiyor ama ben ne yapayım?
Hayır hadi.
Onu almıyorum o zaman Allah Allah.
Ne oldu?
Gelmiyordu, ne yapayım? Çekiyorum, üstteki geliyor.
Sıra yine sende.
Ne yaptım gelmedi. Demek ki kısmetimde yokmuş o da. Gel canım.
Vallahi tısımsı bilmem.
Gel canım. Hadi bebeğim. Düştü mü? Hayır.
Lay lay lay.
Ersin bize de içecek getirebilirsin.
<laughs> Düşmedi mi?
Hayır.
Cidden mi? Ha, bunu yaptın yani bana.
Hayır düşmedi. Bak üflüyorum da git düşmedi.
Tamam.
Evet düştü. Tutum tutum.
Ya sen bırakmış.
O benim de tuttum daha.
Sen bırakmışsın. Ben de bıraktım.
O galiba bugün gelmeyecek. Bizimle hiç iyi değil orası şimdi.
Biraz senin bölgene girdim ama. Dur, ısırma kolumu. Isırma.
<laughs> Bana ne düşmesi lazım zaten.
Düşüyordu. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben gözü kapalı sana makyaj yapmak istiyorum çünkü.
Kimin kime yapacağı belli olmaz.
Ay ay dur dur.
Göreceğiz.
Ha tamam.
Ay dur dur yok.
Ay düşecek şimdi Oktay düşecek.
Ama bak.
Tamam sıkıntı yok, karışmıyorum. Hadi.
Aldım.
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür.
Bardağını çek de düşerse içine.
Onu oradan gelmez.
Aynen bardağını çek. Bardağını çek, şey olmasın. Oy, ay, ay, ay.
Gitti, gitti, gitti.
Bak yıkılmadı.
Öyle bir şey yok.
Yıkılmadı. Yıkılmadı.
Kural hatası, kural hatası.
2-1.
2-1, evet 2-1. Makyaj geliyor. Mısra Hanım.
Hayır ben makyaj yapıyorum, o sıkıntı değil.
En son makyajımı yapacağım. Sonra sen gözün kapalı bakacaksın.
Hayır gözü kapalı olan sensin bebeğim.
He, ben o zaman hepten yandım. Zaten makyaj yapamıyorum hepten.
Tamam işte ben sana yapmayı çok istiyordum.
Olmaz.
İnşallah sen alırsın, kazanamazsın, ben kazanırım inşallah.
Son oyun. İster yenersin, ister olmaz.
İnşallah ben kazanırım, sen sana.
Başla.
Söyle bakalım Ali'den. Bugün ne öğrendin?
O ne? Jenga oynamayı.
Jenga oynamayı mı?
Evet.
Makyajı benim yapacağımı biliyorsun ama değil mi?
Benim yapacağımı biliyorsun asıl sen.
Yok. Sen bana yapamazsın.
Sataşma benimle.
<laughs>
Çok güzel oldu, aferin.
Oy oy oldu mu sana 2-2.
Son el. Değil mi?
Alan kazanır hanım.
Aynen. Alan kazanıyor.
İnşallah ben alacağım.
Ben alacağım.
Yok.
Ben alacağım.
Olmaz.
Evet.
Acı bana.
Bak kusura bakma, ben çok yapmak istiyorum bu makyajı sana. O yüzden veremem yani. Bu eli verememem.
Ver.
Konuşamadım.
Ebe ebe ebe.
Veremem. Eve eve eve.
He.
Vermeyeceğim yani bu eli. Öyle söyleyeyim sana.
Hadi bakalım Recep. Devirebileceğim mi acaba?
Bana Recep demeyi keser misin? Aslında.
Tamam Muharrem.
Dizi.
Diz hayatım.
Tamam. Dizdi. Ben böyle dizim, sen öyle diz.
Kameraman şunları verir misiniz? Arkadan dolaşıp verebilirsiniz.
Önünden geçme.
Teşekkürler. Zahmet veriyorum size de Ersin Bey ama.
Kardeşcağız. Apartmandan ses geliyor.
Sağ olun beyefendi.
Oo, o kadar mı bir yerdeymiş? Ben bir tane yerde zannediyordum.
Evet, 4 tane.
Yıktın, niye almadın?
Şimdi sen başlamıştın, ben başlıyorum.
Evet.
Direkt aldım. Hadi bakalım.
Koy. Panik atağım tuttu galiba.
Tek bir kural olsun mu? Dokunduğunu alalım.
Dokunduğunu alamam. İlk başlarda öyle bir kural yoktu yani. Oyun bozancılık yapma. İlk baş öyle dedin, tamam. Sonra sen hepsine böyle böyle dokundun. Yalan mı? Canım hangisini istersen onu alırım.
Tamam canım, hangisini isterse onu al. Ama ben kazanacağım. Görürsün. Heh.
Aha, aha.
Üf.
Üf, üf ne? Üf üf deyince gelmiyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Alamıyorum. Hepsi çok sert. Bu hariç.
O hariç. Aslında buradaki de hariç de işte.
<laughs> Aha.
Sen alamıyorsun.
Tabii tabii. Görsem söylerim.
Ben gördüm ve söyledim zaten, sen merak etme.
Ay.
Şimdi sen gör ve söyle. Ya öyle bir makyaj yapacağım ki sana.
Hangisini tutuyorum ben ya? Ay ben çok salladım.
<laughs> Şşş, bu parmağı bastırmak yok.
Dur gülme dur. Parmakla bastırmadım, yemin ederim bastırmadım.
Bak sen oturana kadar, koyana kadar ben zaten çekiyorum. Hadi bakalım.
E sen görüyorsun çünkü ben görmüyorum. Ben niye görüyorum?
Hadi sen de gör. Onu alamazsın. Onu alırsın.
Bunu alırım.
Ben de bunu alırım ama.
Hadi, hadi, hadi yıka ne olur yıka. Hadi, hadi.
Almadı, aldı.
Bizim kole biraz yamuk gidiyor ama olsun.
Aynen yamuk gidiyor, bayağı bir yamuk gidiyor. Yapma be. Vallahi yıktı, vallahi yıktı. Yemin ederim yıktı.
Şike var. Vallahi Allah.
Ay hiç de yok, hiç de yok, hiç de yok. Ben sana makyaj yapacağım.
Allah.
Sana makyaj yapacağım. Hazır mısın?
Değil.
Nasıl bir makyaj istersin?
Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun?
Evet.
Yaz makyajım olsun, kış makyajım olsun.
Valla bana kalırsa hiç olmaz.
Yapacağım, hiç kusura bakma. Makyajlarımı alabilir miyim? Makyajını verir misin?
Alabilir misin? Hiç veresim yok.
Hadi lütfen. Lütfen bekliyorum.
Bir rezil olduk.
Şunları çekebilirsiniz, tamam. Çekelim şöyle. Çekelim, çekelim.
Al ıslak mendil niye getirdiysen artık.
Bunu ben kendim için getirmiştim aslında. Senin için.
Benim içimden bir Kerimcan Durmaz çıkartma sakın.
<laughs> Ay dur, kolayı dökmeyelim.
Bize kolay. Ay.
Şimdi ben gözümü kapatacağım, tamam mı?
Ben sana bir şey vermeyeceğim. Sen ne bulursan yap.
Hayır, sen ne bulursan yap değil mesela. Şu an nasıl olsun? Söyleyeyim mi sana?
Ben bilmiyorum nasıl olsun.
Şu rujlarımı hepsini çıkartayım.
Rujla mı süreceksin?
Evet. Rimel sürmeyeyim çünkü süremem. Süreyim mi ya da süreyim. Kuralı bozmayayım canım.
Yıkarken kolay silineceklerden sonra.
Hiç kusura bakma yani. Hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Ben de öyle dedim de şefim rezil olduk.
Evet. Şimdi hepsini böyle bir şey yapayım. Gözümü kapatacağım için canlasın. Fondöten fırçalam tamam. Far fırçam. Şunu şöyle koyayım buraya. Tabii ben istediğim şeyi sen elime verebilirsin. Ben...
Hayır.
Evet öyle var.
Ne vereceksin?
Vereyim mi?
Vereceksin evet. Dur bir saniye. Pompiş yanaklarını yerim seni koca. Dur.
Niye vereyim?
Fondöten neredeydi? Ha, bu galiba evet.
Bu da var.
Yok, bu fondöten istedim ben.
Bu da sürmelik.
Bilmiyorum şu an onun ne gösterdiğini. Bu şey sıkınca buradan çıkacak değil mi?
He, oradan çıkacak. Şu an çıktı, parmağından aşağı taşıyor.
Ay taşmasın.
Taştı taştı yere düştü. Yala yala.
Çok hissettim, gel buraya.
Allah'ım.
Ay hiç görmüyorum şu an. Bir de sakalların var senin, o da var.
Şaka yapıyorsun, benim sakallarım yok.
Var. Dur şöyle de yedirmeye başlayayım galiba. Bir şey diyeceğim, burnumun üstünde bir kaşındırıyor bir şey ya. Ay şu an görmüyorum Allah. İnşallah güzel oluyor da bilmiyorum şu an nasıl olduğunu. Biraz yaklaşır mısın bana? Hatta dur ben sana döneyim.
Yaklaştım. Hadi dön.
Hiç olmadı ki bu. Telefonum. Ki bu münasebetsiz.
Hello.
Videodayız şu an hayatım.
Videodayız şu an, sonra ara makyaj yapıyorum sana. Kaybettim oyunu.
Kapat.
Kötüyüm. Kötüyüm.
Kız kardeşim mi?
Ha, kız kardeşim.
Tamam kapat Esra, sonra sonra. Kapat şimdi, görmüyorum zaten.
Gözleri kapalı ablanın.
Tamam, telefon kapat.
Bebeğim telefonu kapatır mısın? Şu an videodayız. Biraz bana gel, belim ağrıdı. İnanır mısın?
Geldim.
Yüzün nerede?
Burada.
Bazıcık güzel oldu galiba. Yani öyle hissediyorum.
Bıyıklarım kaşım maşım hepsi gitti.
Şöyle bıyıklarına da fondöten sürelim.
Sakallarımı sürüyorum, bıyıklarım diye.
Pudra, ay şey istiyorum ben, pudra istiyorum. Pembe diye böyle ten renginde böyle siyah bir şeydi.
Bir de bezi var mı?
Ha bezi vardı, süngeri vardı.
Ha.
Ha evet bu.
Ha. Allah'ım nerelere geldik biz ya.
Nerem burası ya?
Gözümün altı.
Ha.
Gözüme sürdü şu an.
Tamam.
Kaşıma da sürdüm.
Görmüyorum şu an nereye sürdüğünü.
Makyajın sonunu videonun sonunda göstereceğiz resim çekerek.
<laughs> Öyle mi olacak?
Evet.
Oktay'ın resmini mi çekeceğiz?
Videonun sonuna bırakırız.
Tamam, yeter bence ya. Zaten şöyle yedirmeye kalksam. En azından bunu fondöteni yedirmiş oldum. Sakalım olmasa aslında çok güzel makyaj yapardım da yani cildine. Far paletim. Bu evet bu.
Aha, büyük palet al. Kaşındı bırak.
Fırçam vardı. Bir tane küçük fırça çıkardım şunun içinden.
Al dur bak vereyim bekle. Al.
Hayır bu değil lütfen. O fırçayı verir misin? Hayır ben çıkardım buraya koydum.
Tamam al burada.
Hayır bu değil ya.
Tamam al burada. Al tamam verdim al bu sefer verdim al. Al.
Evet bu.
Evet o.
Ay hepsini batırdım ellerimle. Ay ay görmüyorum şu an. Hangi rengi seçtim?
Ben bilmiyorum onu da sen seç. Bir sürü renk var önünde. Al birini işte. O olmasın ya. Olmasaydı o.
Bilmiyorum şu an hangi renk.
Çok kötü bir renk seçtin.
Gel buraya gözün.
Kapatayım mı?
Zahmet olmaz.
Yavaş yap. Ora göz değil yalnız.
Gözü.
Göz ora değil.
Gözü burası tamam.
Kör oldum gözümün içine içine bir sokuyor.
Abartma. Telefonun aynasında istersen kendine bakabilirsin. Ben görmeyeceğim, sen göreceksin.
Kör oluyorum şu an.
Neden gözün burası değil mi?
İçine içine soktum.
Far paletinde mi?
Evet far paleti.
Ellerim battı. Az önceki renk nerede bilmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Farklı renk de olabilir.
Doğru şey.
Yanlış renk ama olsun da ne yapalım artık iki renk gözü gezerek.
Öyle mi oldu?
Evet.
Gözün kapalı değil mi?
Evet.
Bu gözün.
Kapalı.
Bir şey söyleyeceğim. Benim gözlerim neden yaşardı?
Bilmiyorum.
Ay şu an hiç yapamıyorum.
Sen de bana makyaj yapmak istemiyorsun biliyorum. O yüzden.
Yo çok da gayet şu an ben memnunum yani hayatımdan.
İnsan bir der mi ben sana kocamı nasıl kıyarım ağlayacağım şimdi ha.
Ay bu bardak mı?
<laughs> Bardak.
Bak <laughs> bak içine koyuyor.
O şey.
Burada burada burada. <laughs>
Rimel alabilir miyim?
Rimel nasıl bir şey?
Dur bir saniye. Bu değil. Ay.
Bak bu mu?
Hah, evet.
Keşke bezi kaldırsaydın, şu an hep kirlendi.
Bir şey olmaz.
O ne be? O ne be?
Kirpiğine süreceğim.
Kirpiğin.
Evet kirpikleri.
Çıkartma gözümü.
Sürmeyeyim mi acaba ben bunu ya? Gözüne zarar verir miyim?
Bilmiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu an benim gözlerimden yaş akıyor.
Ne yapabilirim?
Gözlerim yanıyor. Sebebini bilmiyorum.
Olabilir de.
Neyse bunu sürmeyeyim. Dur.
Videodan önce casusluk yapmıştı.
Ruj. Bak önüne bir sürü ruj koyuyorum. Seç birini artık.
Bu olmaz. Bunu biliyorum. Her türlü yani parlatıcı. Bu silinir, silindirir.
Çıkmaya.
Evet.
Olmaz.
Şu sakal. Bıyıklarım var senin ya. Dur. Ağzını kırdı mı? Hamza etme. Ay burası neresi?
Güzel.
Dudağım bu mu?
Hı hı.
Alt dudağım tamam.
Üst dudağın.
Bu hangi renk?
Pembe olacak. Benim gözümün üstünde var ya. Ay ağzın niye açık senin? Dişine değdi galiba.
Evet.
Dudaklarını bak böyle birleştir.
Hı.
Bolca süreyim bolca gitmesin. <laughs> Bunun kapağını ver bana. Elime de geldi galiba.
Kendime bakmak istiyorum.
Kendine bakma şimdi. Şey ver bana.
Ne?
Bu hangi?
Parlatıcı.
Ha, parlatayım bir şey olmaz. Açıkçası bu da biraz şey oluyor.
Çıkmıyor mu?
Biliyorsun, aynen bu da hemen çıkmayan. Bunu da sürmek istiyorum. Hangisi ise çıkmayan hepsini süreceğim bugün ruj olarak sana. Dudağın.
Hı hı.
Ağzını kapat yine böyle.
Hı.
Ay neredesin? Aha buldum galiba. Şunun ucunu batırsana. Evet galiba. Tamam. Şunun içine koy. Kaşlarını da yapayım mı?
Ne yapacağım da?
Kaşın
Vallahi eline bir fırsat geçmişken değerlendir. Bir dahaki oyunda ben sana neler yapacağım Allah bilir. He.
siyah göz kalemi gibi bir şey var böyle. Ucunda fırça var.
Siyah getir.
O şeyin fırçaların içinde olması lazımdı. Bakayım.
Al.
Bu değil. Bu evet. Ama bunun ucu fazla yok. Neyse. Kaşları bu neresi?
Evet.
Ay kaşlarını nasıl boyayacağım ki ben? Hı, kaşlarını. Diğer kaşın. Ay çok heyecanlı. Cidden çok heyecanlı.
Ben de merak ettim.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum daha bakmadım.
Bilmem.
Hayır Ersin'e sordum ben zaten. Bunun şeyini fırçasını bana verir misin? Kapağı yani kapağı.
Rezil etti başarı.
Ay ne yıktım? Kaşını taramaya çalışıyorum. Kaşını mı tarıyorum şu an?
Evet.
Şöyle tarayalım dağılsın. Dudağın nasıl oldu?
Çok güzel.
Parlıyor mu?
Evet.
Pembe mi?
Yok, mor.
Ha?
Ha?
Mor olmaması lazım, pembe olması.
Ama bize vardılar. Allah Allah.
Başka anlık sürdük, highlighter sürdüm, ruj sürdüm, far sürdüm.
Tamam mı? Bitti mi?
Tamam, açayım mı?
Aç artık, ben de görmedim.
Dur, dişine de gelmiş. Ay.
Tamam mı? Bitti mi?
Ben senin kaşını niye öyle boyamışım? Kaşına bakar mısın?
Telefonda aynadan aç kendini görsün.
<laughs> Oturuyorsun, oturuyorsun. Şimdi bakmayacaksın.
Niye bakmayacağım?
Hayır, şimdi sürme.
Telefondan aynayı aç kendini görsün.
Tamam, videoyu buraya kapat, sonra bakarsın. Fotoğrafını çekelim, şey yaparsın. Evet, videoyu kapatabiliriz.
Videonun sonunda zaten before after diye fotoğrafını bırakacağız arkadaşlar.
Evet.
Ortaya bir.
Kapanış yapmak ister misin bu haline?
Yok sen yap.
Ay burada fondöten kalmış. Burada yedirememişim. Kulağına da mı fondöten sürmüş? Ay
Kulağıma, kafama, her yerime sürdün.
highlighter'ı buraya sürmüşüm. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Kız olsaymışsın güzel olurmuş yani. Dudaklarını böyle küçük yap bakayım. Bak elime gelmiş pembe ruj.
Hı. Hı. Hı.
Öyle değil. Güzel.
Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.